Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Haftanın ilk günü Borsa İstanbul'un açılış gününde Borsa İstanbul pozitif açıldı arkadaşlar. Şu anda durumlar yeşilde. Evet, biz de Söke Değirmencilik Sanayi ve Anonim Şirketi halka arzına ilişkin sonuçları sizlere bildirmek istiyoruz. Biraz önce bu sonuçlar açıklandı. Herkesin merakla beklediği sonuçlardı arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri sadece bu videoya has değil, bütün videolarımızdaki bilgileri haber amaçlı verdiğimizi unutmayın. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Kendi fikirlerinize göre yatırımlarınızı yapınız. Evet, Söke Değirmencilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi halka arz sonuçları. Payların halka arzına ilişkin talep toplama işlemleri dört beş altı Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında gerçekleşmiştir. Halka arzda birim fiyat olarak yedi buçuk T L olarak belirlenmiştir. Halka arz edilen yetmiş yedi milyon beş yüz bin T L nominal değerli payların tamamının satışı gerçekleşmiştir. Toplam halka arz büyüklüğü beş yüz seksen bir milyon iki yüz elli bin T L gerçekleşmiştir. Halka arz edilen yetmiş yedi milyon beş yüz bin T L nominal değerli payların yüz on sekiz nokta yirmi dört katına denk gelen dokuz milyar yüz altmış üç milyon altı yüz doksan dört bin dokuz yüz on bir T L nominal değerli pay talebi gelmiştir. Evet, Söke Un'da bu özellikle Perşembe günkü kara günden sonra halka arzında bir geri çekilmeler olabileceği düşünülüyordu ama rakamlara baktığınız zaman arkadaşlar hiçbir geri çekilme olmadığını, hatta dokuz milyar yüz altmış üç milyon altı yüz doksan dört bin dokuz yüz on bir T L'ye çıkması da manidardır. Önemli bir büyük bir rakamdır yani, bunu da belirtelim. Halka arzda yurt, yurt içi bireysel yatırımcılara tahsis edilen payların yüz elli dokuz nokta on yedi katı, yurt içi kurumsal yatırımcılara tahsis edilen payların kırk yedi nokta kırk iki katı ve yurt dışı kurumsal yatırımcılara tahsis edilen payların on bir nokta sıfır dokuz katı talep gelmiştir. Halka arz fiyatı üzerinden yatırımcı grubu bazında talep ve dağıtım bilgisi aşağıdaki tabloda yer almaktadır diyor. Evet, yurt içi bireysel elli milyon üç yüz yetmiş beş bin lot olacaktı arkadaşlar dağıtılması gereken. yüzde altmış beş planlanan tahsisat yapılmış ve yedi yüz seksen altı bin dokuz yüz kırk beş başvuranın talebi karşılanmış ve beklenildiği gibi yüzde altmış beş oranında tahsisat yapılmış elli milyon üç yüz yetmiş beş bin. Evet, birazdan hesaplayıp kaç lot düştüğünü sizlere söyleyeceğim. Yurt içi kurumsal yirmi üç milyon iki yüz elli bin lot dağıtılacakmış arkadaşlar. Burada da talep, gelen talep, karşılanan talep iki yüz on beş kurumsalın talebi karşılanmış. yirmi üç milyon iki yüz elli bin beklenen oranda kabul edilmiş ve dağıtılmış. Aynı şekilde yurt dışı kurumsal da arkadaşlar üç milyon sekiz yüz yetmiş beş bin lot dağıtılacakmış. dört kişiye, yani dört tane kurumsala verilmiş sadece yurt dışında ve yüzde beşlik oran tamamlanmış. Evet, peki ne düştü herkese? Bunu bir hesaplayalım. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? elli milyon üç yüz yetmiş beş bini bildiğiniz gibi yedi yüz seksen altı bin dokuz yüz kırk beşe bölmemiz gerekiyor. Oransal olarak tabii biz bunu anlayamıyoruz ama maksimum ve minimum değerlerini öğrenebiliriz. Evet arkadaşlar, oransal olarak girilen rakam neyse bunun karşılığını aldınız. Ee, ama çok düşük bir oranda alınma ihtimali var. Mesela ben arkadaşlar kendi kişisel hesabımdan beş yüz seksen adet kesin talep girmişim. beş yüz seksen kesin talep. E, yedi buçuk liradan dört bin üç yüz elli liraya bağlamışım buraya. Ve benim için gerçekleşen rakam dört. Evet. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. dört milyon dört beş yüz seksen istedim. dört vermiş arkadaşlar. Yani yüzde onu bile değil gördüğünüz gibi. Bu beş yüz seksenin yüzde on kaç yapıyorsa çok düşük bir rakam ya, şaşırtıcı bir rakam gerçekten. Ee, bu tür halka, oransal halka arzlara bazen e, gerçek manada katılmak istemiyorum. Çünkü iki üç veriyor. Biz de çok büyük paralar yatıramadığımız için arkadaşlar e, miktar da çok düşük kalıyor. O hesapta öyle kalıyor artık. Yani bir işe de yaramıyor. Parayı zaten sadece uzun süre bağlamış oluyorsunuz. Bu da bana göre aynısı olmuş. Şu andan bakıyorum arkadaşlar, dört bin üç yüz elli liralık e, para göstermişim. Çok büyük para değil ama bizim bütçemize göre büyük. yedi buçuk lira kesin talepten e, beş yüz seksen tane kesin talepte bulunmuşum. Ama gerçekleşen adet dört arkadaşlar. Bu şunu doğurabilir. E, çünkü yüzde altmış beş oranında olduğu için planlanan tahsisat e, yurt içi bireysele ve yüzde altmış beş gerçekleştirdikleri için Söke Un'un e, tavan gitme oranını yükseltebilir bu. Nasıl ki? Çünkü yedi yüz seksen altı bin dokuz yüz kırk beş kişi başvurmuş. Yani yedi yüz seksen altı bin dokuz yüz kırk beş kişiye bir hisse vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. E, bunun için yani benim gibi mesela en az dörder tane verseniz, onar tane verseniz çok insanın elinde parçalı bir hisse olduğu için e, bunlar satmıyorlar yani. Ben mesela bu dört hisseyi satmam yani, çünkü zaten otuz liralık bir yatırım yapmışım. Çok büyük bir yatırım <laughs> tabii ki. Yani şimdi otuz lirayı kim sat, unuturum ben o hisseyi zaten. Onu söyleyeyim size.
Ee, ve görmüyorsunuz bile bunları. Ve bunlar böyle olduğu için e, çoğu zaman tavan serisi uzun sürebilir. Ve zaten yedi buçuk lira ve tahta büyüklüğü, gerçi bunun biraz büyük, yani yetmiş yedi milyon beş yüz bin hisse var ama yine de e, uzun vadede kazandırabilecek hisselerdir yani bunlar. Çünkü yedi yüz seksen altı bin dokuz yüz kırk beş bireyselde Söke Un'un hissesi var. Bu önemli ve büyük bir rakamdır halka arzlarda. Bunu dikkate almanız gerekiyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi demek ki halka arzlar e, biraz yavaşlayacak talep gibi gözükse de hiç yavaşlamadığını, aksine daha da arttığını görebiliyoruz. Lütfen yorumlarınızda e, kaç liraya kaç lot aldınız belirtirseniz seviniriz. Yani bu hem videomuzun etkileşimini arttıracaktır hem de biz de e, tecrübe kazanıp neler yapabiliriz, neler görebiliriz bir öğrenme sürecini tamamlamış olacağız. Evet dostlar, lütfen e, bunu bildirmek zorundayız. Bu kanaldaki bilgilerin hiçbirisi bir yatırım tavsiyesi değildir. Gördüğünüz gibi sizlere Söke Un'un yapmış olduğu halka arz sonuçlarını açıkladık. Bunu da nereden açıkladık arkadaşlar? Kamu Aydınlatma Platformu haberinden açıkladık. Sabahleyin verilmiş olan Kamu Aydınlatma Platformu haberi. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Küçük bir kanalımız büyümeye çalışıyoruz. Lütfen bu konuda bize yardımcı olunuz. Hepinize bol bol kazançlar.